İstanbul'un her noktasına metro götürmeyi hedefleyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi metro ulaşım ağına bir yenisini daha ekliyor. Çok yakında Mahmutbey ve Esenyurt metro ile birbirine bağlanıyor. Esenyurt, Bahçeşehir, Halkalı, Mahmutbey, Mecidiyeköy, Kabataş metro hattının 3. ve son aşaması olan Mahmutbey Esenyurt hattında seyahat süresi 25 dakikaya inecek. Yaklaşık 17 kilometre uzunlukta olacak hatta saatte tek yönde 70 bin yolcu taşınabilecek. Mahmutbey Esenyurt metro hattında sırasıyla Mahmutbey, Bölge Parkı, Mehmet Akif, Toplu Konut, Tema Park, Hastane, Tahtakale, Ispartakule, Bahçeşehir ve Esenyurt Tem olmak üzere toplam 10 istasyon hizmet verecek. Hat hizmete alındığında 3 adet raylı sistem birbirine entegre olacak. Bunlar mevcut Kirazlı Başakşehir Olimpiyat metro hattıyla Mahmutbey istasyonunda, İnşaatı devam eden Mahmutbey Mecidiyeköy Kabataş metro hattıyla Mahmutbey istasyonunda, proje çalışmaları tamamlanan Ataköy İkitelli metro hattıyla Mehmet Akif istasyonunda entegre olacak. Proje tamamlandığında Kabataş'tan metroya binen birisi yaklaşık 62 dakikada Esenyurt'ta olacak. Bahçeşehir Mahmutbey arası 21 dakikaya, Bahçeşehir Mecidiyeköy arası 47 dakikaya, Bahçeşehir Beşiktaş arası 58 dakikaya, Halkalı Toplu Konut Beşiktaş arası 51,5 dakikaya, Başakşehir Bahçeşehir 32 dakikaya, Kirazlı Esenyurt 29 dakikaya, Yeni Bosna Ispartakule 27 dakikaya, Mahmutbey Ataköy 21 dakikaya inecek. Toplu ulaşımı hızlı, rahat ve konforlu hale getirecek Kabataş Esenyurt metro hattının Mahmutbey Esenyurt etabı tamamlanınca Avrupa yakasında tam 10 ilçe birbirine bağlanmış olacak.